Reza Zarrab ayrılığı sonrası kabuğuna çekilen ve ortalarda görünmeyen Ebru Gündeş bugün yaptığı paylaşımla Ezgi Mola'ya sahip çıktı. Ünlü şarkıcı Ezgi Mola ile fotoğraf paylaştı ve altına da içinden gelenleri not düştü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Batman'da İpek Er'e cinsel saldırıda bulunup intihara sürüklenmesine neden olmakla suçlanan uzman çavuş Musa Orhan'a yönelik paylaşımları nedeniyle Musa Orhan'ın avukatı tarafından dava açılan Ezgi Mola'ya sosyal medyadan başlayan desteğe Ebru Gündeş de katıldı. Ebru Gündeş Instagram hesabından Ezgi Mola ile birlikte çekilmiş bir fotoğrafı paylaşıp altına şu notu düştü. Canım partnerim ne diyorsa doğrudur. Her zaman yanındayız. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.